Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber sayıların pozitif bölenleri hakkında bir soru çözeceğiz. Zaten bu konunun konu anlatımını dün yapmıştım. O yüzden bu soruyu çözmemiz şimdi daha kolay olacak. Haydi başlayalım. Sn n sayısının pozitif bölenler kümesidir. Tamam, harika. AN eşittir toplam k elemanıdır Sn 1 bölü k olarak tanımlanıyor. A 2009 değerini hesaplayınız diye bize söylenmiş. Şimdi AN şu ifadeymiş. Şimdi bu bize ne anlam ifade etmeli arkadaşlar? Yani siz bunu bilmiyor olabilirsiniz belki. Ben size şey yapayım, açıklayayım. Bu gördüğünüz şu sembol, şuradaki sembol toplam sembolüdür. Eminim ki bir gün sizinle beraber bunu daha detaylı olarak inceleriz ama şu an ben sizin genel olarak bilmeniz için hemen bir anlatayım. Arkadaşlar bu sembol, hani şu gördüğünüz K'lar var ya, o K'nın en küçük değerinden başlar, en büyük değerine kadar devam eder. Bu tüm elemanları listeler, ardından toplar. Tamamdır, harika. Şimdi Sn zaten bizim bu bölenlerimiz değil mi? O zaman hemen mesela A10 için bir örnek yapalım. Ne çıkacak karşımıza? Toplam K elemanıdır S10 1 bölü K olacakmış. O zaman bu ne olur? 1 bölü 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 5 artı 1 bölü 10 olmaz mı arkadaşlar? 1, 2, 5, 10 şeklinde gidecek. Ben bunları şu şekilde eşleştirsem mesela karşıma ne çıkacak? Yani ben bunları aslında parantez içerisine alsam 1 artı 1 bölü 10 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 5. Şimdi birim kesirler için aslında aynı zamanda kolay bir hesaplama metodu olan bir yöntemimiz var arkadaşlar. Onu hemen şuraya yazayım. 1 bölü n artı 1 bölü m'i gördünüz ya. Harika. Arkadaşlar şu iki sayıyı gördünüz ya. Bunları çarpıp paydaya yazıyorsunuz. Bunları çarpıp paydaya yazıyorsunuz. Üste de aynen topluyorsunuz. Bunu aşırı büyük sayılar için de yapabilirsiniz. Aşırı küçük sayılar için de yapabilirsiniz. Bu sadece sadeleştirme metodunun daha kolaylaştırılmış bir hali aslında. Kolaylaştırılmış dediğim daha formülize edilmiş bir hali. O zaman burada biz ne yapacağız? Zaten 6 10'la sadeleştireceğim. Burada da 6 10'la sadeleştireceğim. Ondan sonra paydalar aynı olacak. Yani ben bunların hepsini 10 paydasında toplayacağım değil mi arkadaşlar?
Ben bunu 10 ile çarptığımda, bunu da 1 ile çarptığımda zaten 10 artı 1 olacak. Buradan da ne gelecek? Bunu 2 ile, bunu 5 ile artı 2 artı 5 gelecek değil mi? Bu da 18 bölü 10. Ama 18 bölü 10 burada asıl önemli olan şey değil. Şuradaki pay bizim için asıl önemli olan. Arkadaşlar bu pay ne? 10'un bölenler toplamı. Değil mi arkadaşlar? O zaman ben AN'i yeniden tanımlayayım. AN pardon. AN ne olacaktır böyle bir durumda? Toplam K elemanıdır. Sn 1 bölü K. Bu da eşittir. Bunu kırmızı ile yazacağım. Sigma n bölü n, yani bölenler toplamı bölü sayının kendisi olacak değil mi? O zaman biz zaten neye bakacaktık? A 2009'a bakacaktık. Bölenler toplamı formülünü hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. İşte n sayısının tanımlanması falan filan. O zaman şimdi biz 2009'u asal çarpanlarına ayıralım. Şimdi 2009 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e bölünmez, 7'ye bölünebilmesine bakalım. Arkadaşlar 7'ye bölünebilme ile alakalı bizim özel bir kuralımız var. Bu kuralı da sizinle daha sonra gene detaylı bir şekilde inceleriz. Sadece 7'ye bölünebilmeyi de değil, diğer kuralları da. 2009'u şu şekilde yazacağız. Ardından 7'ye bölünebilmesine baktığımızdan 1, 3, 2, eksi 1 diye şöyle ayıralım bunları. Ardından çarpalım. Şunlardan zaten 0 gelecek. Buradan 9 gelecek. Buradan da eksi 2 gelecek. Yani 9 eksi 2'den 7. 7 7'nin katıdır. Demek ki 2009 7'ye bölünüyormuş arkadaşlar. Hemen bölelim 7'ye. 2, 14, 6, 60, 8 ve 7 gelecek arkadaşlar. Evet. Şöyle 7. Gene 2'ye bölünür mü bölünmez. 3'e bölünür mü bölünmez. Ardından 5'e bölünür mü bölünmez. 7'ye bölünmesine yine bakacağız. Yine kırmızı kalemimi alıyorum. 287, 1, 3, 2 çarpalım 7, 24, 4. 24 artı 11 olacaktır. Bu da 35 olacaktır. 7'nin katı. Demek ki ben bunu yine 7'ye bölebiliyorum. 41 olacak. 41 asal sayıdır. 41'e böldüm. Harika. Demek ki neymiş? 2009 eşittir 7'nin karesi çarpı 41 şeklinde yazılabiliyormuş. O zaman 2009'un çarpanlar toplamını ben nasıl hesaplarım? Sigma 2009 Eşittir. Özür diliyorum. 7 üzeri 0'dan 1, 7 üzeri 1'den 7, 7 üzeri 2'den 49 gelecektir. Buradan da 41 üzeri 1'den hemen şurası 41 üzeri 0'dan 1, 41 üzeri 1'den 41 gelecektir. O zaman burası nedir? Hemen yazdım. 46 değil 42 gelecektir. Burası ne gelecektir? Bunu 8 ile topladım. 57 gelecektir arkadaşlar. Değil mi? Bunu topladım. 56, 57 gelecektir. Evet. Hemen kenarda bunu çarpayım sizin için. 57, 42 çarptım. 1 değil. Çarptım 4, 1, 11, 8, 2, 22, 4, 9, 3, 2, 2394. Arkadaşlar hemen bir notlarıma bakayım. Bakalım yanlış yapmış mıyım? Yanda ben bunun şeyini de açtım. Bir yanlışlık olmasın diye hemen oraya geri gideceğim şimdi. Evet arkadaşlar, doğru yapmışım. Şimdi o zaman biz bunun çarpanlar toplamını bulduk. A 2009 neydi? A 2009 Sigma 2009 bölü 2009 değil mi? O zaman bu 2394 bölü 2009 olmaz mı? En son olarak ben cevabımı da kırmızı kalemle yazacağım buraya. Bunu da biz 7 ile sadeleştirebiliriz arkadaşlar. O da 342 bölü 287 olacaktır. Bizim cevabımız budur. Evet arkadaşlar, güzel bir soruydu. Yine bölen sayıları ile alakalı. Burada benim en sevdiğim bölüm tabii ki de şu toplam işlemini yaparken şurada çarpanlar toplamından ileri çıkarak bizim bunu yapmamızdı. Yani sigma n bölü n alt kısmını bulmamızdı aslında. Geri kalanı zaten aslında işlem oluyor yani. Çok fazla bir numarası yok ama yine de bence güzel bir soruydu. Sorunun bu çözümünü aşağıda PDF olarak bulabilirsiniz açıklama kısmında arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala böyle bir tane daha video gelecek bunun ardından. Orada da iki tane güzel soruyu sizinle beraber çözeceğiz. Diğer videolarımı da izlerseniz sevinirim. Like atın, abone olun. Bunlar beni mutlu eder arkadaşlar. Hoşça kalın, matematikte kalın.